Sana diyorum osuruk diye.
Yani ben de sana diyeyim çık lan osuruk mu diyeyim? Çık lan osuruk. Fıs. Dalga geçeceğini zannediyorsun.
Karşı Waylay almış. Bu map'te arkadaşlar cam göbeği cross kullanılmaz. Kullanan varsa bence kullanmasın. Yani cam göbeği oynayacaksınız, arkasına böyle bir siyahlık verin benim gibi. Galiba be, evet be.
Ya görüyorsunuz.
Dön direkt.
75 chamber.
TP attı o.
Öldü.
Spike yerleştirildi.
Vurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ay ay. Ah ah.
Enti kaptan.
Yarım can chamber.
Sarıda Phantom var.
59 Viper.
Viper da low, Viper da low.
Yaraladım bombayı.
Siz böyle aldınız ya.
Helal. Bir can. Helal be.
80 vurdum, nice.
Çok iyi. Üste çıktı.
Ben bakıyorum.
Kapatıyorum.
Alt alt.
Alt gelmiş. Ya üste bakıyordum ya.
Üstünde üstünde.
Viper side.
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 40.
Çok iyisiniz helal. Bilmez.
Spike yerleştirildi.
Görmedim.
Ya of kanka of.
Nasıl?
Evet. Ya bu vandalı kim aldırdı bana ya? Kimse.
En.
Ayıp et ya.
Oku kırsana.
Operatör mid. Bilmiyorum ben.
Helal kaptan. Mid'de OP vardı.
Bu adam ne yapıyor ya?
Şurada şurada mid'de.
Nerede bakalım?
Sol köşe.
Ne yapıyor? Ne yapıyor lan o? Helal.
İntikamımı aldım. Abi duvardan.
Aha. Kötü ya. 80 vurdum. Side TP at geri.
Son 30 saniye.
Sedef çık sollu vur. Helal. Lan Allah'tan mouse basamadı.
Beden derviş.
Full dönün hatta, ben aldım B'ye dönün.
Kapatayım mı?
10 saniye geriye geliyor.
Spike yerleştirildi.
Şurada adam var bir tane şurada. Ses duydum.
Nice.
Let's go.
Chamber defuse'da istersen.
Hadi hadi hadi.
Kutunun üstüne genellikle dash atıyor.
Giriyorlar, giriyorlar.
Dash atıyor.
Tüp var.
Mid smoke, mid smoke. Tüp girer.
İyi. Tüpteki bir can. Tüpteki bir can.
Bomba burada.
Çok iyi be.
B'de düştü.
Evet, öldü.
Vallahi çok güzel one tap attım adama ha.
Bravo.
Ya süper abi ya.
Benim eğimi gördünüz mü orada? Bokum eğim. Arkası dönük adamları vuramıyorum ya.
Kim o?
Lol.
Eseri öldü.
80 vurdum Viper'a da.
Tamam, piklemeyelim, piklemeyelim ya.
Ulan spray transferi bir gitse var ya. La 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 la. Oo, kahreden haber.
Saniye.
İyi oğlum. Öyle. Değilmiş, kötü moliymiş. İkisi de orada ya.
İkisi de burada, evet. Biri şu tarafta.
İndi küre. Küre indi.
Jet 87, Jet 87 hemen yakın.
Kalan son oyuncu.
Of çok
Karbon yedik. <laughs>
Of çok. Ama böyle önemliydi.
Açıyorum küreyi, açayım mı?
Adam geldi.
Nice.
Helal lan.
OP aldım, OP aldım.
Vandal'ın iğrençliğe bak.
Oluştu.
Ay.
Bir sol köşe.
Üstte biri.
Allah. Geçemedim lan.
Bir tane daha var sağda.
Helal oğlum.
Nice.
Adam ne yapıyor böyle ya? Isınmış ısınmış ya.
Ekoları kaptım, vermem.
Sola döndüm, sola kaydın. Sağa döndüm, sağa kaydın. Yetişemedim ki hiçbirine.
<laughs>
Bunlar nasıl yapıyor?
Hepsi 40 vurmuş.
Abi çok unlucky ya. Neyse bolları yok.
O iyi bu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi aldım bu round'u. <coughs>
Ente. Sıkıntı yok, öndeyiz.
İyi yere. Koşacağım zaten sayda. A'ya girebiliriz.
Tamam.
Perdeni atarsın şöyle ekran üstünden.
Arkandan geliyorum ben. Süpersin sen.
Heaven.
Yine frenzy var ya.
Bir tane daha 93 vurdum.
Yakında şey var, chamber var.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
67 67 aldın
Hadi lan.
City.
sen böyle.
5 mermi. Hadi. Helal, çok iyi.
Helal.
Nice.
B'ye girelim.
Her şey var.
Under'dan oynayalım.
Balonun ya.
Sağda sağda TP.
Şey.
İki tane site. Biri solda.
Chamber, chamber, chamber şunu alır mısın? Abi ben de alsana.
Hadi lan. Yeah. Çok zor lordum, çok zor, dayanın. Helal.
City'yi aldım.
Bir düşman.
Nice, çok iyi, helal aşkım. Tam bir girdim. Biri burada shorty, biri burada şerif. Biri şurada oynuyor. Ben tüp altından koşayım. Sedef de bombayı size verse siz 3 oynayın. Sedef smoke'unu atsın buraya. Siz de oradan oynayın.
Ha 3 oynuyor abi.
Tüp içi ya. Chamber tüp içi.
Aa, yandım.
Ayakta kalan
İyi iyi. İyi düşürdük. Bence biz Kayo ile A'ya fakeleyelim.
Yaparsın sen ya.
Perdeyi de A'ya atalım. B'yi bitirelim. B'yi oynayalım oyunu. Siz bekleyin orada. B'yi.
O kendini Neon zannediyor herhalde.
Hı. Vurup çıkacak sözde.
Yakın yok şu an.
Spike sende, dön dön.
Süper.
Orbu ben alayım. Ultim gelsin hızlı hızlı.
City kalabalık. 80 sova.
Kitchen.
Şimdi gel lan. Ah. Oğlum gir çık yapıyor pezevenk.
bir düşman kaldı.
Nasıl bir movement ya?
Helal.
Güzel güzel.
Helal, çok iyi.
Nice.
Zaten ekonomileri cırt. Ben koşar ultiyle vururum. Cırt ekonomi Türkiye Marshall'ı var.
Güzel.
3 3 var backside. Pardon.
Bir şey olmaz.
Mid'de mid'de. Chamber mid.
Aldım. Ya bir de ben kill alayım ya.
Helal be.
Nice.
Allah Allah. Adamlar oyunu oynatamıyoruz ya. Jett çok low, Jett çok low. Bu arada da multiyi tutturamadı. Öyle değil, bize sarsattı ya. Buraya atacaktı, yanına attı, sana geldi o da.
Evet. Vurdum.
Nice.
Kaptan abi içi aldın ha.
Arka gelir. Sın.
Ay Vantep'e gel Vantep'e.
Helal. GG. Elinize sağlık.
İyi maçtı iyi.
Baba gerekeni yaptı bence. Waylay'e var ya oyun oynatmadım ha o Bailey'e. Yeni ajan işine baksın. Burada Neon varken.
Güzel güzel.
Baksana oğlum yeni ajanı. Karımız yapmışız bak 6-0.
Özkan abi iyi taşımış yalnız.
Bana dokunamamış. Yok canım, oynadık işte beraber.